Merhabalar. Bugün derişim pillerinden bahsedeceğim. Derişim hücrelerinden ya da diğer adıyla elektrolitik derişimleri farklı olan ve aynı metalden yapılmış iki elektrottan biri anot biri katot olacak şekilde, burada şekilde gördüğünüz gibi benim güzel çizimlerimle hazırlanan hücreye derişim hücresi ya da derişim pili denir. Şimdi derişim hücrelerinde anot ve katot olarak ayrı elektrot kullanıldığı için standart pil potansiyeli olan E0 hücre 0 olur. Bu durumda elektrolit derişimi aynı olursa Nernst eşitliğinde biliyorsunuz logaritma Q 0 olacağı için pil potansiyeli E hücrede 0 olur. Böylece pil çalışmaz. Ne yapmamız lazım çalışması için? Elektrolitik derişimleri farklı olursa sadece derişim farkından yararlanarak çalışan bir pil yapabiliriz. Ve bu pilde de derişimler birbirine eşitleneceği kadar çalışırlar. Pilin çalışması E0 hücre değerinin pozitif olması gerekir. Bu yüzden de E0 hücre değerlerinin artı olması, yani pozitif olması Nernst eşitliğine göre logaritma 0 değerinin negatif çıkması anlamına geliyor. Bu nedenle de derişim pillerinde derişim az olan yer hücrede daima anot olarak karşımıza çıkar. Buradaki tabii tuz köprüsü. Herkese sağlıklı günler diliyorum.